Merhabalar. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Yuvama ve kanalıma hoş geldiniz diyorum. Kızlar biz böyle biraz yavaş konuşun çünkü Azat uyuyor. Ablaları Azat bugün hastalandı. Sabahtan beri hiçbir şey yemedi ve habire istiğfar ediyor yazık. Biraz da ishal da olmuş. İnşallah tek bir gün sürer. Çünkü Mısır'da da aynısı olmuştu. Ama tek bir gün sürmüştü. O arkamdan bir güzel geçti. Sarı papatya olmuşsunmuş.
Senin.
Sarı papatya olmuşsun. Öbür iki kızlar da hazırlanıyor. Biz aşağı Simiş'ten hemen bir şeyler atıştıracağız.
Şu biraz uyumsuz da bir şey olmaz.
Yo tatlı duruyor. Oranjla sarı yakışıyordu. Sarı, sarı da vardı Simiş. Yo böyle çok hoş da olmuş.
Sarı da mı vardı?
He, yo böyle çok tatlı olmuşsun. Sen de beni göstersene. İşte hazırlandık. Dur Simiş beni göstersin şu karşıya. Kendimi göstereyim. Bu fistanımı tanıyorsunuz zaten. Ama çok rahat, ince olduğu için de fresh, pırıl pırıl. Azat da dediğim gibi yazık hasta beşikte. Ben Simiş hemen yemek yerinde biraz bir şeyler atıştıralım. Çünkü benim aşırı derecede içim bulanıyor.
Salata yiyeceğim ben.
Bir şey yemem lazım. Biz bugün şeye gidiyoruz. Land of Legend mi? Ne kızım adı?
Galiba.
Öyle bir şey valla böyle değişik bir yapı, böyle şato mato gibi bir yer. Antalya'da meşhurmuş zaten. Herkes biliyordur eminim. Oraya götüreceğim sizi. Tüm gün orada gezeceğiz, eğleneceğiz. Bakalım neler bizi bekliyor, neler yaşayacağız. Hep beraber gidip göreceğiz inşallah. Hadi bakalım biz yemek yemeye inelim. Şu asansörlerle var ya başımız dertte. Kesinlikle gelmiyor, çok hızlı. Bir de geldiği gibi hemen binmeniz lazım. O kadar hızlı geri kapanıyor ki. Simiş de resim, Simiş beni de paylaş. Ha 5. kattayız, daha gelmedik. Hadi bakalım aşağı inelim. Benle Simiş kendimize böyle yemek aldık. Valla ne olduğunu da bilmiyorum da. Şöyle et türü bir şeyler. Yana da bulgur. Ondan sonra da bir dilim karpuz. Şu muzu Azadıma aldım inşallah yer.
Anne bir bıçak değiştirelim mi? Resim çekeceğim.
Niye? Ne alaka?
Aslında gözükmüyor. Nay nay kalsın.
Allah Simiş yine bıçak derdinde. Şu pasta çok hoşuma gitti. Onu aldım. Bir dilim karpuz, kabak ve pasta. Simiş de onları almış. 4 tanesini yiyebilecek misin Simiş?
Evet, tadı kesin acayip güzel bunun.
Aa, hadi bakalım ekler.
Güzel gözüküyor.
Hadi afiyet olsun güzel kızıma.
İnşallah güzeldir.
Evet kızlar biz şu an o meşhur yere geldik. Land of Leather mı, Ledgers mı? <laughs> İşte her neyse kule diyeyim bari ben. Oraya geldik şimdi çocuklarla birlikte. Bakalım Zeyd'im de vallahi hasta olmuş. O da Rümeysa dedi ki kusmuş. Bu arada Rümeysa'm da nasıl güzel görünüyor maşallah. <laughs> Aynı beyaz kuğu gibi olmuş. Asansör vardır bence. Bakın şöyle gösteriler başladı bile. Yavaş yavaş. Ama keşke daha erken gelebilseydik. Maalesef gelemedik çocukların şeyinden. Ben de diyorum harp mı çıktı, ne oldu? <laughs> Duş duş. Nasıl güzel ama mesela buraya yarın yine mi gelsek, ne yapsak? He?
Hadi bir yere başlayalım.
Başlayak da. Bu en güzel yeri nere ki resim mesim çekmek için? Valla ekmek arası alın bence, zamanı kaçırmayalım. Valla şurada bir şey ekmek arası yaptırın. Wow. Sen kafanı çekmişsen de tam ışık gibi sarısın. <laughs> Değil mi? Yemin ederim aynı ışık gibi sapsarısın. Wow, lambalar da yanmış, acayip güzel duruyor. Şu kızlar da kendine bir sandviç alıp gelecek ya, 40 sene sürer artık.
Şov bu ortada mı yapılıyor?
Akif gel bir. Harry Potter'ı göstereceğim, gel bir. Yok yok çekmiyor şimdi, gel. Ha çekimdeymiş. Baba.
Ha. Ha çok yavaş hareket ediyor.
Gördün mü?
İyiymiş kız.
Ya.
Vallahi iyiymiş.
Bak şimdi duracağım. Sağ sol aha. Al dondurma. Hadi gidiyoruz. Ha ışıklar karşıda da varmış ya. Sara sen niye bir şey almadın kendine kızım? Dondurma alaydın soğuk soğuk bir tane.
Buranın bir anısı var mı?
Vallahi ya şu güzel yere gidip de resim çekelim. Hadi bir gezelim hep beraber. Azadım da dondurma yiyor. De ben tabii biraz hem beşiği sürmek hem de çekim yapmak biraz sıkıntı. Ah Can Can neredesin Can? Şu güzelliğe bak.
Tüm gündür bir şey yemiyorum.
Sara ama bir şey beğenmiyorsun kızım, ben ne yapabilirim ama? Bir sürü çeşit gösteriyoruz, yemiyorum diyorsun. Ne yiyeceksin ya? Ben ne bileyim sen ne yiyeceksin? Koca kızsın. Bak bak. Aa, kızlar bir de böyle su var. Acayip güzel duruyor. Köprünün üstünden gidip de çekmek lazım. Şöyle akan su ama acayip güzel gerçekten. Çok heyecanlandım. Şu an çünkü lambalar ışıl ışıl yapmışlar. Kız bu ne kadar ceyran yakar he? Vallahi.
Ha bak şu an şurada mı binebiliyorsun Akif? Ana şöyle bir tur da yapabiliyorsun. Akif bak gölde gidebiliyorsun. Acaba bizim paramız yeter mi buna? Kaç lira ki Akif böyle? Ha? Baksana.
Hadi.
<laughs>
How much? 1000 Euro. Turkish?
Türk lira.
Okay.
1000 TL mi?
Euro is not good. <laughs> Euro. 1000 lira kız. 1000 lira deyince 5'e anladım.
100 euro mu?
Yo, 50 euro mu ne? 50, 55 60 euro yapıyor.
1000 TL diyor. 1000 TL kaç lira yapıyor?
1000 TL tamam. 100 euro 1800 yapıyor.
Vallahi o kadar mı çıkmış? Öyle mi euro?
Anne sen dünyadan haberin yok.
Ben hiç bilmiyorum. Ne yapıyorsunuz?
Anne kızın Japon'a benzemiş. Ne diyorsun bu duruma?
Japon güzeli. Bakın bir sana Çinli. <laughs>
Yakışı, aslan parçası.
Ya meşhur olmanın şeyi. Ben de bir gideyim de şurayı şey çekeyim.
Kız da Koreyalarla benzemiş ha. Koreyalı, Koreyalı.
Rümeysa Hanım da dersiniz mankenlik yap. Ay şuradan nasıl güzel çıkıyor Rümeysa. Wow. Ne oldu?
Zeyd ne oldu?
Acayip güzel. Kızlar şu gördüğünüz karşıdaki de otelmiş. Tabii ki bilemeyeceğim. Geceliği kaç paradır. Bakın. Ne oldu? Şöyle. Kızlar da daha gelmedi. Valla ben onları bıraktım geldim. Çünkü Azat da durduğum dakika ağlıyor beşikle. Kızlar şu şeyin güzelliğini.
Nemo restoran var burada bak.
Ha?
Nemo restoran.
Ha gelip yemek yesinler. Açız diye bağırıyorlardı.
Vallahi anne sana bir şey diyeyim, gel biz ikimiz gezek vallahi bak.
Valla ben bıraktım kaçtım onları ben.
Ondan sonra.
Sıralar bekliyorlar. Ben kendime çekim yapacağım. Karanlık olmuş.
Şimdi gösteriş başlayacak. Gösteri bitince de bura kapanıyor zaten.
He. Aynen bir şey anlamayacağım.
Bitince. Ondan sonra etrafı görmedim.
Zaten Azat ağlıyor.
Evet.
Kızlar o yüzden hiç belki tam istediğim gibi bir çekim de olmayabilir.
Aa, pide var.
Aynen. Ha Gopiş.
Gel. Sen önden git ben çekeyim.
Sen beşi mi ya <laughs> da sen çek.
Sen önden git yürü.
Ha aynen beni çek bak.
Artist ya, kaynanama bak ya.
Valla doğru. Senden başka kimseden hayır yok.
Vay. Vallahi şuna bak.
Güzel şey kullanabiliyor musun? Böyle şey diyor.
He. Sıkıntı yok.
Ben burayı çekmek istiyorum.
Çok güzel bu arada. Kaynana şurayı göstereyim bir dön bu yana bakayım. Çok iyi, çok iyi. Burayı nitro olarak kullanabilirsin.
He,
Vallahi. Bak şimdi hesabı nitro yapacağım. Bu nereye dönüyor?
o yapıyor biliyor musun?
Yok ben kendim yapacağım.
Kendisi yapıyor.
Bak. Şimdi bana dön.
Bak saat.
Hep yemek yerleri yapmışlar yani. Acıkan direktmen karşıya geçip karnını doyurabilir. O baştan o başa. Bu arada Akif Azad'a su alıyor. Dur enişte su getiriyor sana. Da şu müziklerden inşallah telif gelmez. Kız kaç gün sürekli telif geliyor, videolar yüklenmiyor. Evet kızlar, şöyle bir alışveriş mağazasına girdim. Dedim bir terliklerin fiyatına bakayım. Bu aynı terlikler otelde Sara'ya aldık. Kaç liraydı? Aynı ha şunlardan, şu güzelliğinden bile değil. Şunun malından 25 euro ödedik. Buradaki fiyatı ise 8 euro. Yani inanılır gibi değil. Gerçekten. Vallahi şok. Otel demek bizi 3 katı 3 katı para alıyor bizden. Ha bakın, hatta şu beyazları daha da indirime girmiş. Ben şöyle göz atayım. Bana da bir terlik lazım aslında ama. Şöyle bir bakalım. Kendimi de göstereyim bari şurada. Beni hiçbir Allah'ın kulu resim de çekmediler. Kendileri harıl harıl resim çekindiler vallahi. Azat'tan hiç bugün bir tat alamadım çünkü hiç durmadı. Ben dedim şurada mağazaya gireyim de mağaza serin, belki uykuya dalar. Hadi uzan benim paşam. Hadi uzan. Ha otur otur, hadi bir otur da biraz etrafa bak. Şurada fistanlar var, gözüme çarptı kızlar. Ben kendime onlara bakayım. Valla güzel şeyler var burada. Da tabii bana olurlar mı bilmiyorum. Aha şu nasıl güzelmiş, mayo üstüne giyiyorlar. Aa şu gömlekler de çok güzelmiş. Ha, maşallah maşallah. Ay uzunu da var. Ay kızlar kızlar. Nasıl güzel. Ben bir hemen bakayım. Vallahi çok güzel şeyler var da şu şey maviler çok hoşuma gitti. Aha şu gözüme çarptı vallahi. Bunlar aslında mayo üstüne giyiyorlar da ben onu öyle giyerim ki. Pırıl pırıl bir fistan. Altına giydim mi taytımı tamam. Tabii kendi bedenimi inşallah bulursam. Bir bakayım fiyatı ne kadarmış. Fiyatı da 450 TL. Hemen bir euroya çevireceğim. Kaç euro ediyor? <laughs> Merak ettim. Kızlar maalesef o beğendiğim elbise hiç benim bedenim yok. Ama şunlar da ne kadar güzel ya. Simişgil gelsin de kendine alsınlar beğeniyorlarsa. 300 TL. Ora fiyatıyla da 16 euro gayet çok çok uygun yani bizim fiyatımıza göre. Vallahi acayip güzel. Aha pempişi de var. Turuncu, beyaz. Her renk varmış. Kızları bekliyorum şu an gelsinler.
Ondan sonra gideriz. Kızlar birazdan gösteri başlayacakmış buralarda. Herkes full yer almış karşıdaki güzel izlesinler diye. Ama tabii biz merdivenlerde beşi bir yerde park ederiz herhalde. Karşıda mı yer bulsaydık kendimize? Biz de gidip bir yere sıkışalım. Ay. Of. Valla ben bu geziden hiçbir şey anlamadım. Aha tek kendime seyrettim, beğendim şu güzel atlar oldu. <laughs> Acayip bir yoğunluk var dersiniz. Bak hala resmen savaş alanı gibi. <laughs> Hakim. Bir de gösteri çok çirkin bir şey olsun mu?
Vallahi acayip.
Aynı köpük, havuzdaki köpük gibi.
Vallahi o hiç iyi değil.
<laughs> Vallahi. Aha kızlar da orada oturuyor. Heyecanla gösteriyi bekliyorlar. Mimi ile Azat. Mimi. Azat'ım da burada annesi kurban hiç keyfi yok. Tamam anne geçti. Bakalım hani ne yapacaklar? Zeus mu gelecek? Kim gelecek? Vay. Hele kız nasıl güzelsin. Hele bir el sallayışına bak.
Ana. Şöyle yapmışlar kızlar kızlar. Ana. O güzel kız nereye gitti? Aa, daha geliyorlar. Bak bak nasıl güzeller. Bu da kötülüklerin kraliçesi herhalde. <laughs> Ama ben onu sahte bir şey sanmıştım. İnsanmış. Ha bu iyiymiş bak bize el sallıyor. Ha burada dans ediyorlar baksanıza. Ay ne güzel dans ediyor. Ben sana bir şeytanlar gördüm. Wow. Ha. Hepsi dans ediyor orada. Kral mı geldi?
Aa, gök gürledi. Zeus mu gelecek? Ne O ne ara oraya çıktı kız? Aa, o geldi, herkesi öldürdü. Şöyle bir şeker dünyasına girdik. Aşırı derecede çok şekerler var. Sara neye baktın? <laughs> Onu kırarlar kız.
Aynı fiyat.
Vallahi kaç TL?
Artık 80.
Tamam onu Mimi'ye Azat bak kuş istiyordu böyle.
Bu kaça?
Yazmıyor ki, yazıyor mu fiyatları? O zaman Mimi'ye de bir tane ondan getir.
Ama
Azat hangisini istiyorsun? Ay. Aa, böyle kuruyorsun Sara Sara. Git Mimi'ye getir, eline ver.
tavşan da var.
Bak böyle. Güzel yapmışlar, böyle taş camdan balıklar yapmışlar. Nasıl güzel değil mi Sara? Ha.
Hayır.
Burası ne? Dur düşecek. Ha, akvaryum mu burası Sara?
Aa, bu benim dediğim yer.
Restoranmış. Nere? Sen Azat'a bak.
Akvaryum restorantı.
Anan götürsün seni. Şuraya oturak o zaman. Bir bakalım neymiş. Akvaryum restoran nasıl?
Balıklar geziyor içinde. Bura o yer, ne olur girek.
Nasıl? Nasıl geziyorlar?
Yani akvaryum var içinde, restoranın içine giriyorsun.
Ha. Akvaryum mu? Bir internetten bir göster.
Ben internette sana bunu göstermiştim. İnternetim yok.
Ama herkes kapanmış. Baksana. Vay nasıl güzelmiş ama kapanmış herhalde Sara. Kapatıyorlar. Hiç kimse yok için. Aa, Azat'ın şeker sakızı düşmüş. Azat niye attın? Atma sakızını bak. Sakızın düşmüş. Dur şuraya koyayım, fileye koyayım. Bak burası. Nemo restoran. Sara. Fiyatları da burada. Aa. Ne ya? O kadar da şey. Burada biz ne yeriz ki acaba? Tuna, maki, sashi, naki. He.
Restoran and Lounge.
Kızlar şöyle Magnum'un şeyine girdiler. Dondurmacıya. Dondurmayı herhalde önünde yapıp veriyormuş. Nasıl yapıyorsa ben de anlamadım da. Sara şöyle mısır istedi. Ona mısır alayım bardakta. Sen de mısır istiyor musun Azat? Sana da mısır alayım mı? Mısır.